Aras Dağları'nda karlar erimeye başladı. Murat Nehri'nin bir kolu olan ve Şeryan Çayı'na akan Sarıcan Deresi de karların erimesiyle birlikte doldu. Sıcaklıklar artıyor. Havaların ısınmasıyla birlikte ülkenin doğusunda bulunan Erzurum, Kars, Ağrı ve Iğdır sınırları arasında yer alan Aras Dağları'ndaki karlar erimeye başladı. Kar sularının etkisiyle de doğa canlanmaya başladı. Ağrı'nın Eleşkirt ilçesi sınırlarına da uzanan kırsalında dere yatakları ve eteklerinde binbir çeşit bitki bulunan Aras Dağları birçok yaylacının ve çiftçinin vazgeçilmezi haline geliyor. Eleşkirt Ovası'nın verimli topraklarının suyunu karşılayan Murat Nehri'nin de bir kolu olan ve Şeryan Çayı'na akan Sarıcan Deresi de karların erimesiyle birlikte doldu.